Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yumurtalı gözleme yapacağım. Yoğurma kabıma unumu koydum. Az çok istediğiniz kadar. Ben bize yetecek kadar un koydum ve göz kararı tuzumu ekledim. Tüm hamur işlerime koyduğum gibi buna da çörek otu eklemek istiyorum bir miktar. İsteğe bağlıdır. İstemeyen eklemeyebilir. Mayasız bir hamur. Sadece un, su, tuz. Da sade bir hamur yoğuracağım. Suyumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Unumu yedirdikçe. Hamurumuz oldu. Oklavayla açabileceğim yumuşaklıkta. Yumuşak, ele yapışmayan güzel bir ekmek hamuru oldu. Hamurumuzdan eşit parçalara böleceğim. Tavada yapacağım için mandalina büyüklüğündeki hamurlar, bezeler iyi geliyor. Hepsini hazırlayıp bir kenara alacağım. Tabii hepsini gözleme yapmayacağım. Biraz da kalanları da ekmek yapacağım. Çok amaçlı tüketiliyor. Bezelerimin üstünü örtüyorum. Tavamızı da ocağa koyduk. Pişirecek olduğumuz. Ben kullanmadığım bir balık tavam var. Onu da yapacağım. Herhangi bir tavada olabilir.
İlk yaptığımızı ekmek olarak tavamıza atıyoruz. Hem tavamızın ısısı ayarlanmış oluyor. Ben bir taraftan açıp bir taraftan da çevirme işlemini yapıyorum. Bu gözlemelik yufkam. Yumurtalarımı yıkadım. Önceden tabağıma hazırladım. Şimdi bir tanesini üzerine kırıyorum. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Herhangi istediğiniz bir yağ kullanabilirsiniz. Bu şekilde baharatım var. İçerisinde tuz, karabiber, kimyon, kırmızı toz biber ve susam, kekik bulunuyor. Yumurtamın üzerine onu da atıyorum. Bir çatal yardımıyla yufkamın her tarafına dağıtıyorum.
Çok kenarlara gitmiyorum yapışması için hamurumun. Bu kadar yeterli. Üst üste kapatıyorum. Kenarlarını elimle güzelce kapanmasını sağlıyorum. Ve ocağa atıyorum. İsteyen içerisine başka malzemeler de koyabilir.
İsteyen böreklerinin üzerine tereyağı da sürebilir. Biz bu şekilde tüketiyoruz. Bizim kahvaltı ekmeklerimiz hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.